Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Tamam.
Esselamu Aleyküm. Ahmetciğim, hayırlı günler. Sevgili Ahmetciğim, gözlerini öper, senin yaş gününü kutlar, evlilik düğünü de kutlarım. Allah mesut bahtiyar etsin.
Seninle 50 senedir aşağı yukarı arkadaşlık yaptık. Ben senden ömür boyu 50 senedir memnunum. Senden hiç şikayetim olmadı. Ben senden razıyım. Cenab-ı Allah da razı olsun inşallah. Allah bu dünyada ve öbür dünyada, dünya ve ahiret saadeti versin. Çoluğun çocuğun bütün gözlerinden öperim. Ailenle dünya ve ahiret saadeti dilerim. Allah mesut ve bahtiyar etsin. İki cihan saadeti versin. Gözlerinden öperim, seni kucaklıyorum. Sevgi dolu. Hadi iyi günler Ahmetciğim.
Amcacığım, Allah sevdiklerimizle hep birlikte nice hayırlı, huzurlu, sağlıklı yıl dönümlerine eriştirsin inşallah. Nikahınız da hayırlı olsun. Çok sevindik. Allah hayırlara vesile etsin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Amcacığım doğum gününüz kutlu olsun. Allah hayırlı, uzun, bereketli ömürler nasip etsin sevdiklerinizle birlikte inşallah. Nikahınız da hayırlı, mübarek olsun. Allah mesut bahtiyar eylesin. Allah'a ısmarladık.
Canım dayıcım, seni çok seviyoruz. Bizim için çok değerlisin. İyi ki varsın. Rabbim hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin sevdiklerinle birlikte. Yeni hayatında da mutluluklar diliyorum.
Canım amcam, yeni yaşını en içten dileklerimle kutluyorum. Girmiş olduğum bu ikinci bahar yolunda da Allah'tan sağlık, mutluluk ve hayırlı bir ömür geçirmeni niyaz ediyorum. Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm.
Dayıcım, doğum günün kutlu olsun.
Ahmet dayıcım, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın huzur getirsin. Allah nice huzurlu seneler versin. Ömrün uzun bereketli olsun. Torunlarınla, çocuklarınla inşallah.
Dayıcım ömrün hayırlı, uzun, bereketli, sağlıklı olsun. Allah nice yaşlarına huzur içinde eriştirsin. Aynı zamanda Allah nikahınızı da hayırlı eylesin. Bir ömür boyu aynı yastıkta kocasın inşallah. Mutluluklar diliyorum.
Selamünaleyküm dayıcığım. Hayırlı olsun. Hem de doğum günü kutlu olsun. İnşallah en yakın zaman beraber olacağız, görüşeceğiz. Ve selamünaleyküm.
Canım dayım, yeni yaşın hayırlı olsun. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir ömür nasip etsin. Nikahınızı da tebrik ediyorum. Allah'ım iki cihan saadeti versin. Uzaktayız ama gönlümüz, dualarımız sizinle. Allah'a emanet olun dayıcım.
Amcacım selamünaleyküm. Doğum gününü kutluyoruz. En içten dileklerimizle. Allah sağlık, mutluluk ve huzur nasip etsin inşallah. Ayrıca nikahınızı da tebrik ediyoruz. Allah bir yastıkta kocatsın. Sağlık, mutluluk nasip etsin bir ömür boyu. Ayrıca Ahsen'cim de size bir şey söylemek istiyor. Ne söyleyecektim? Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz amcacığım.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
<laughs> İyi ki doğdun dayıcığım. Yeni yaşın hayırlı olsun. Rabbim ömrüne bereket versin. Sevdiklerinle, seni sevenlerle nice yıllar nasip etsin. Evet kızım. Hayırlı yaşların olsun dayıcığım. Ayşe ablayla da birlikteliğiniz mübarek olsun inşallah. Öpüyoruz Semed'i ve herkesi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amcacığım yeni yaşınız hayırlı mübarek olsun. İnşallah cumartesi günü kıyacağınız nikah da hayırlara vesile olsun. Şartlar el vermedi, gelemedik. Orada olmayı çok isterdim. İnşallah en kısa zamanda elinizi öpmeye geliriz. Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun. Yengemize de hürmet ediyoruz, selam ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
İyi ki doğdun Ahmet dayı. İyi ki varsın. Olmasaydın nasıl atamayacaktık?
Allah hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Hayırlı olsun.
İyi ki doğdun.
<laughs>